Selam arkadaşlar. Bugün denizdeyiz ve kayıklara bakın, bir sürü kayık var. Şöyle göstereyim. Bak şu taraflarda da kayık var. Görüyor musunuz? Bir sürü kayık var. Bakın burada bir tane bozulmuş bir kayık var. Motoru bozulmuş. Şu kayıklara bakın, kayıklara. Bakın burada bir tane araba varmış. Araba değil sanki böyle uçan araba. Yani işte bakın böyle bir sürü tekne var burada. Bir sürü. Arkadaşlar burası çok derin. Bu deniz çok derin. Bir adım bir şey, bak şu beyaz şeyi görüyor musunuz bakın. Bak şurada bir tane beyaz şey var. Onun yanı işte çok derin. Görüyor musun? Evet arkadaşlar, size görüyor mu dedim, arkadaşım var burada. O yüzden. Şuna bakın.